Hoş geldiniz dostlar, selamünaleyküm. Kısa bir haberle karşınızdayız. Türkmenistan'da Kurbankulu Berdimuhamedov'un oğlu Serdar Berdimuhamedov, tiyatrodan yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimleri sonucunda Cumhurbaşkanı olmuş oldu. Geçen günlerde Türkmenistan'da bir sandığa defalarca oy atan kişilerin görüntüsünü paylaşmıştık. Yine bugün tarihi bir gün yaşanıyor. Türk Devletleri Teşkilatı için önemli bir gün. Üye devletlerin kıdemli memurlarının katılımıyla Türk Yatırım Fonu Kuruluş Anlaşması taslağı üzerinde çalışmalar başlamış durumda. Türk Devletleri Teşkilatı ki Avrupa Birliği gibi bir birlikten bahsediyoruz. Bunun olması için öncelikle ekonomik birliğin sağlanması gerekiyordu. Bugün bu kapsamda Türk Yatırım Fonu'nun kurulması kapsamında görüşmeler başlatılmış durumda. Türk Devletleri Teşkilatı Genel Sekreteri Amrayev, Türk dünyasının ilk finans kuruluşu olan Türk Yatırım Fonu'nun kurulmasının önemli bir karar olduğunu belirtirken, fonun gelecek aylarda faaliyete geçeceğini ve işbirliğini güçlendirmede, karşılıklı yatırımı arttırmada, küçük ve orta ölçekli işletmeleri desteklemede önemli rol oynaması bekleniyor. Türk Devletleri Teşkilatı'nın dokuzuncu Liderler Zirvesi'nin Özbekistan'da yapılacağını da hatırlatalım. Zirvede gözlemci ve ortaklar için bu fonun resmi olarak başlatılması bekleniyor. Bugün yasal çerçevesi üzerinde görüşmeler başladı. Türk Devletleri Teşkilatı'na uluslararası toplumdan katılımlar olabileceğine dair belirtiler de var. Geçen aylarda yaptığımız haberde Katar'ın finansal olarak Türk Devletleri Teşkilatı'nı destekleyeceği haberini de aktarmıştık. Ortak statü kapsamında bazı devletlerin buraya girmesi beklenirken özellikle Türkiye'nin dostu ülkelerden Bangladeş, Katar, Arnavutluk, Libya gibi ülkelerin buraya girmek istediği daha öncesinde duyurulmuştu. Pakistan'ın şu ana kadar buraya girip girmeyeceği ile ilgili herhangi bir resmi açıklama yapılmadı. Bunu da söyleyelim. Tabii ki de Bağdat Amrayev Türk faktörü üzerinde duruyor. Türk faktörünün toplumun iç politik konsolidasyonu üzerinde etkisine ilişkin toplumun diğer kesimleri de önemli. Fakat özellikle toplumun diğer kesimlerinin çıkarlarının da ihlal edilmemesi şartıyla Türk faktörünün toplumu gerçekten birleştirip devletleri güçlendirebileceğinden eminim açıklamasını yapıyor. Önce Kazak, Özbek, Kırgız, sonra Türküz. Asırlık kimliğimizi değiştirmemiz pek olası değil şeklinde de ekliyor. Nüfusumuzun çoğunluğu için Türk kimliği ulusal kimliğimizin ana unsurlarından birisi olarak kabul edilmektedir. Bu nedenle Türk kimliğimiz önemli, bizi birleştirir açıklamasını yapıyor. Hoşça kalın.
Şahlan artık ey deniz. Şanlı dostlar geliyor. Ummanlara hükmeden Barbaroslar geliyor. Baş koymuş huzuruna biz.